başlıyor. Alo, iyi günler. Nasılsın? Kolay gelsin. Sağ olun. Nasıl yardımcı olabilirim? Ee, bir su siparişi vermek istiyorum. Buyurun efendim. Adresinizi alabilir miyim? Tabii Seyit Nizam Caddesi. Evet. Gir Sokak. Evet. No 7. Evet. Mardin Nusaybin. Merhaba. Ee, tabii bir geçiyorsunuz sanırım. İstanbul içine bir servis yapıyoruz. İstanbul dışı yok. Mardin'e servisiniz yok mu? Tabii şu kasa Yok yani kargo ile gönderme şansınız yok mu? Altına bütün üç buçuğun yanına şeyi orada da alabilirsiniz onu. Bize kafa yapmayın ya. ya ben İstanbul'dan istiyorum. İstanbul'dan Sen gelip kendin alırsın kardeşim. Kapat telefonu. Alo iyi günler Aysu buyurun. Kolay gelsin. Sağ olasın. Eee İSKİ'den arıyorum ben. Evet. Eee ödenmemiş bir adet faturanız var. İş yerinizdeki bütün damacanaların suyunu kesiyorum. Evet, evet ben bütün o geçme işim var ya. Kapat hadi sonra görüşürüz. Arkadaşım ben İSKİ'den arıyorum. Lan Mehmet Kabak bak küfür etsin. <laughs> Alo iyi günler buyurun Aysu. Kolay gelsin. Sağ olun nasıl yardımcı olabilirim? Ya arkadaşım evde banyo yapıyordum da sular kesildi. Bana oradan bir 20 damacına su göndersen ama sıcak olsa olur mu? Ya kardeşim bak yemin ediyorum bak dün de aradım çok sinirlendim. Bak yemin ediyorum var ya çok kötü küfür edeceğim. Kalbini kıracağım ben. Arkadaşlar Arkadaş manyak mısın oğlum ya? <laughs> Alo iyi günler Aysu buyurun. Kolay gelsin. Sağ olun. Ya arkadaşım az önce bir espri yaptım da kızdın mı bana? Ya kardeşim gene misin? Evet kızdım ya. Ee, o zaman kızdıysan üstüne bir damacana su iç. Ya hayda falan ama. Alo iyi günler Ayşe buyurun. Kolay gelsin. E sağ olun. Ee, arkadaşım ya bir su istiyorum ama Evet e, ee, ben Taksim helasındayım da burada sular kesildi mahsur kaldım. Bir zahmet bir damacana su gönderir misiniz? Ya kardeşim bak şimdi bana bak. Beni dinliyor musun? Dinliyorum. Bak bu kaçıncı oldu sen arıyorsun dün de aradın olacak gün de aradın. Benim harbiden canımı sıkıyorsun oraya gelsem, o, o damacana var ya seni... Yani adam hasretme geri zekalı mısın sen ya? Kaç ha, ne, olsan, bıkmadım ne, mı? ne bağırıyorsun ya kardeşim ne bağırıyorsun su istiyorum Ne bağırıyorsun mısın sen ya İnsanım su istiyorum tuvalette kaldım ne olacak ya İnsanlık öldü mü ya Kapat lan telefonu <laughs> Alo iyi günler Aysu buyurun nasıl yardımcı olabilirim? Kolay gelsin. Sağ olun efendim buyurun. Arkadaşım ben bir damacana su istiyorum ama kutsal damacana olacak mümkün mü? Arkadaşım ben sana bir şey diyebilir miyim? Söyle. Senin Allah belanı versin tamam mı? Geri zeka Senin Allah belanı versin bağırma lan milletin içinde. Oğlum manyak sen? Çocuk musun oğlum ne? İşin <laughs> gücü yok mu oğlum senin ya? Kapat kapat telefonu pis sucu. Ee, hadi lan manyak edin. <laughs> i̇yi günler buyurun Aysu. Alo. Alo. Kolay gelsin. Sağ olun. E, orası Sucu mu? Evet efendim buyurun. E, tamam teşekkür ederim. Lan geri de mısın? Gene mi sen ya manyak ya? Alo iyi günler Aysu buyurun nasıl yardımcı olabilirim? Alo. Alo. Ya kardeşim kolay gelsin. <laughs> Sağ olun. Benim cigerim yanıyor, içim yanıyor, bana su gönder. <laughs> kardeşim, bak yanım kardeşim benim. Yanıyorum, yanıyorum. Gelin bize. <laughs> Yok içim yanıyor içim. bana bak ben hiç buraya aramaktan. Yok içim yanıyor içim. Geber oğlum ya geber geber. İçim. Ne yapacağım kardeşim? Bir tane patronum işte bir tane. Ver patronu ver. Kimsin sen buraya iki günden beri Patronum kurban olayım içim yanıyor su gönder bana. Bırak bana ya? Yanıyorum cehennemde yanıyorum. Ne ya, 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 ya? Ateşim var ateşim var söndürün ateşimi. <laughs> Alo, iyi günler Aysu, buyurun. Susadım çeşmeye, tımarmaz olaydım. Ooo, Allah senin belanı versin, toprak yüzü gelme, öküz. Susadım çeşmeye, tımarmaz olaydım. Kardeşim sen insan mısın ya? Elinden bir tas su içmez olaydım. Kardeşim, bana bak. <laughs> Ben su içince mi sarhoş oldum? Manyak mı soruyorsun sen? Güzel bir şey içme lan. Bağırma lan milletin içinde. Bağırma. Bağırma. Ya, yerim lan senin gibi suçu. Kapat telefonu. Kovdum. Kovdum, Ana, kovdum. ulan seni işte. Ko ko kovdum ulan seni. Pis sucu. Ben geri ya Sen kimi kovuyorsun? Bak oğlum suyunu çıkartma muhabbetin. <laughs>